Merhaba çok değerli futbol severler. Yeni bir futbol maçı videosuyla karşınızdayım. Bugün sizin için U on dokuz Gelişim Ligi onuncu hafta maçında Esenler Erokspor Bandırmaspor'u konuk edecek. Şöyle dokuz hafta geçen ligde puan durumuna baktığımızda Esenler Erokspor topladığı on yedi puanla üçüncü sırada yer alırken on iki puan toplayan Bandırmaspor da yedinci sırada yer alıyor. Esenler Erokspor ligde en az gol yiyen takım konumunda şu an dört golle. İstanbul'da Eyüp Sultan'da oldukça güzel bir hava var. Zemin zaten muhteşem. Umarız bu güzel günde, güzel zeminde güzel bir futbol maçı izleriz. Maç içerisinde birçok fotoğraf çekeceğim. Çektiğim fotoğrafların linkini de videonun alt tarafına bırakacağım. Görüşmek üzere. Merhaba.
Hemen bir arkadaşlar Evet arkadaşlar, tek taraflı yapacağız. Size bize yakışır şekilde skor var. Türk adına. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Başarılar. Başarılar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Başarılar. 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 Evet. Buğra kardeşimiz misafirimiz. Sor bakalım, misafirperverliğini göster. Topla mı başlamak ister, kaleyi mi seçmek ister? Topu aldığı için kaleye atmıyorum. Atayım mı? Top kaleye atayım mı? Topu seçtiği için atmıyorum. Tamam. Sen neredesin o zaman? O topla başlıyor, sen kaledesin. Buradasın, buraya hücum ediyorsun. Hadi kazasız belasız sağlıklı bir müsabaka olsun. Gel böyle. Selim abimi ortadan al.
Ay Ömer dışarı Ömer. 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 Çok uzakta kalıyorsun. Bu adam boş kalıyor.
Beyler.
Efe öne.
Egemen.
Yerleş. Yerleş. Efe yerine.
Gel arkama, tersten kaymamız lazım. Aynı şekilde öbür tarafta.
Egemen arkaya biraz. Tuğra arkaya biraz. Egemen. Biraz Mito biraz arkaya oğlum, yan yanasınız ya. Mito yerine.
Güven kendine, çık vur. Güven kendine.
Haydi haydi havada. Havada. Havada.
Devam, çık üstüne. Yap oğlum yap. Sen de sen de Samsun. Sen sen sen. Devam et. Devam et.
Yap.
Çık çık çık.
Alamamış, bugün bir şey vermemişler falan filan. Ya şey yok ya, ya vallahi billahi. Levent Bakır bir taraftan, İbrahim bir taraftan, Mithat Bakan bir taraftan, Ergün bir taraftan. Ya ayıp ayıp. Bunların hiçbir savunmaları yok mu?
Aferin.